Ah, nasılsınız efendim? Afiyettesiniz inşallah.
Sizi gördüm bir hoş oldum hanımlar. Kuşum azadı. Elhamdülillah pek dik. Pek dik bir adamdı rahmetli babam. Pek dik. <sighs> Biz bu konuya nereden geldik?
Babanız?
Oh! Babamı hatırlatmanız çok iyi oldu. Çok iyi oldu hatırlatmanız babayı. Onun sayesinde usulüyle, fenniyle öğrendim. Kemanı şöyle bir eline aldı mı, çalmaya başladı mı kafesteki kuş bir öter, bir öter, bir öter. Sonra da baygınlık geçirirdi. Sebebi ziyaretiniz?
Efendim, bendeniz Süloğlu'nun zevcesi Rukiye. Yoldaşım da Hüsrev Efendi'nin annesi olup...
Hele!
Yani Allah'ın emri, peygamberin kavliyle kızınızı oğlumuza istemeye geldik.
Oğlumuzun kuşu var mı?
Kuş.
Kuş. İş.
Kuş beslemeyiz efendim.
Bir şey sormam icap eder. Kocanız muhteremin kuşu var mı?
Sizlere ömür efendim.
Oh ne ala. Size bir şey olmamış. Kuş diyorduk.